Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün Perşembe. Sizi şöyle koysam. Şu an en iyi ışık burası alıyor. Bir de Yaman Ali oturma odasında oturuyor. O yüzden burada açılış yapayım dedim. Yatak odası da biraz dağınık. Saat 12'yi 5 geçiyor. Saat 1.30'da sağlık ocağına gideceğiz. Kontrolümüz var. Normalde 5. gün doğduktan 5. gün sağlık ocağına gidiliyormuş. Topuk kanı falan alınıyor biliyorsunuz ki. Ama bizim bebişimiz yoğun bakımda yattığı için gidememiştik. Topuk kanı falan alındığı için de bugün alınmayacak. Sadece rutin kontrol yapacak. Boyu, kilosu vesaire onlara bakılacak. Ondan sonra da saat 3'te doktor randevumuz var. Çünkü sünnet olacak büyük ihtimal haftaya. O yüzden de kontrolü yapılacak. Bir sıkıntı var mı vesaire diye. Ondan sonra da işte sünnet için günümüzü alacağız ki amacımız 30 gün doldur. Yani bir aylık olmadan sünnetini yaptırmak. Çünkü daha hızlı iyileşiyormuş. Bugün de bu arada tam 2 haftalık oldu. Bugün Perşembe dediğim gibi tam ikinci haftamız bugün. Dün dolabını topladım. Sizlere onu göstereceğim. Bana herkes kıyafet çok aldın, şöyle yaptım, böyle yaptın diyordu ki buna Mert de dahil. <laughs> Arkadaşlar kıyafet getiremiyoruz ki benim evimde bir de kurutma makinesi var. Düşünün günde kaç kere kurutma makinesi çalışıyor, çamaşır makinesi çalışıyor, sizlere anlatamam. Zaten ben yeni doğan fazla almamıştım. Şimdi size göstereceğim. Yeni doğanlar maalesef ki olmuyor. İlk bir hafta falan giyebildi yeni doğanları. Bunlar da genelde mesela bu H&M'in 2-4 aylık, işte 1-3 aylık, 0-3 aylık falan buradaki kıyafetler. Bunlar oluyor şu anda. Yeni doğan giydiremiyoruz dediğim gibi. Bu da mesela yeni doğandı, bunu giyemedi bile. Bunlar dediğim gibi 0-3 aylık, 2-4 aylık, 1-3 aylık bunlar oluyor. Atlet zaten yetiremiyoruz. Burası full iç zıbını. Şöyle. Burada da dediğim gibi zaten ben yeni doğan fazla bir şey almamıştım. Burası yeni doğan. Birkaç parça var gördüğünüz gibi. Bunlar da olmuyor. Artık yapacak bir şey yok. Şimdilik bunlar büyük ihtimal 40'ı çıkana kadar olur diye düşünüyorum. 40'ı çıktıktan sonra da güzel bir alışveriş yaparım. Buradakiler zaten şunlar yazlık. Bunları saymıyorum. Bunları da ikinci ayında falan giyer diye düşünüyorum. Şöyle takımları var. Şu var. Bunu giydirmek istiyorum. <laughs> Bu çok güzel. Birinci ayında falan tam olur ya da bilmiyorum. Bakmamız lazım. Dediğim gibi fazla zaten kıyafeti yoktu. Böyle şimdi onu hazırlayacağız. Uyuyor şu anda. Yeni bir tane üst aldım. Alt üst takım Defacto'dan. Tabii ki de Mikili aldım. Giydirince zaten size gösteririm. Bugün hatta fotoğrafını çekeceğim onun. İkinci hafta fotoğrafını. Ay kamera niye yamuk duruyor?
İkinci hafta fotoğrafını çekeceğim hatta. Instagram'a atacağım. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada çünkü bol bol story paylaşıyorum. Öyle arkadaşlarım. Bu arada göbek güncellemesi yapayım size. Duruyor. Bu kadar duruyor. Korseyi pek takmıyorum. Yani günlük takıyorum ama bebekle pek rahat olmuyor. Taytı giymeye başlayacağım. Büyük ihtimal bu hafta artık taytı tam giymeye başlarım diye düşünüyorum. Bu şekilde. O zaman sizlerle bir yerlerde görüşürüz.
Çirkin seni.
Evet, biz şimdi kontrolden geldik arkadaşlar. Sağlık ocağına gittik. İşte boyuna, kilosuna bakıldı, baş çevresine bakıldı. Her şey çok iyi Allah'a şükür. Kilomuz falan da yerinde. Bir sıkıntımız yok ama söylemeyeceğim. <laughs> Çünkü nazar falan değer. Bizimkiler kızıyorlar. Ondan sonra hastaneye gittik. Sünnet için günümüzü aldık. İnşallah haftaya çarşamba ayın 19'u dedi sanırım doktorumuz. Ayın 19'unda sabah saat 11'de oğluşumun sünneti var. Şu an karnını doyuruyor burada. Krizi tuttu. Saftirik ağzında biriktiriyor sütü, sonra nefesi kesiliyor. Gülüyor bir de. Ağla bir de. Ağla bir de Feriha. Bayıl bir de. Ama aşkım. Oynama oynama. Uykusu var bir yandan da. Ne diyordum? Haftaya çarşamba ayın 19'unda sünnetimiz var. İnşallah. Böyle erken yaptırmak daha iyi olurmuş erkek bebeklerde. 2 günde hemen iyileşiyormuş. Ben zaten her zaman 40 çıkmadan yaptırmayı düşünüyordum. Doktor en iyisini yapıyorsun dedi. Sadece pipisini iğneyle uyuşturacağız dedi. 10-15 dakikalık bir süreç dedi hemen. 10-15 dakikada bitiyor dedi. Daha sonra da eve gittiğinde 2 günde iyileşecek zaten. Sana krem vereceğim dedi. Sabah akşam o kremi süreceksin dedi. Hemen iyileşecek dedi. Hem bebek için de daha sağlıklı bu kadar erken yaptırmanız dedi. Yine Türkiye Hastanesi'nde yaptıracağız bu arada. Bu kadar. Şimdi annemler, kayınvalidemle yemek hazırlıyorlar. Canım döner çekti, et döner. Döner, patates, lavaş, salata falan öyle yiyeceğiz bir şeyler bakalım. Bu şapşik uyursa eğer, bu şapşik uyursa. Ben şapşime yeni kıyafet aldım. Size onu göstereyim, durun. Bakın böyle mikili takım aldım Defacto'da. Bu 1-3 aylık arkadaşlarım. <laughs> Anca oluyor.
Daha 14 günlük bebek 1-3 aylık giyiyor çünkü. 1-3 aylık giyiyor çünkü. Bu şapşilik var ya. Hı. Hı. Kakanı mı yapıyorsun teyzelere? Kakanı mı yapıyorsun? <laughs> Ikınıyor şu anda. Ikın oğlum. Ikın. Bir de pırt yap, sesini duysunlar. Yap pırtını. Bir pırt yapıyor. Yemin ediyorum gök gürlüyor yani. Yap pırtını da duysunlar. Evet, bugün bakımsızım arkadaşlar. <laughs> Şimdi Yaman Ali'yi banyo yaptırdık, emzirdim. Uyuttum ve hemen AVM'ye gitmem lazım. Kendime bir tane kot pantolon alacağım. Emzirme atleti alacağım. Bir de bebişin birkaç eksiği var. Onları alacağız. Totalde 1,5-2 saatlik vaktim var. Çünkü Yaman Ali normal bebek değil. 3 saatte 2 saatte bir acıkmıyor. Ortalama 1 saat 1,5 saatte bir acıkıyor. O yüzden hemen halledip gelmemiz lazım. Şimdi hızlıca şöyle bir tipimi toplayayım. Makyaj yapmayacağım zaten. Hemen bir saçıma bir çeki düzen vereyim. Sonra gidiyoruz. Arkadaşlar Elsiva'ya girdim ama kotlar <laughs> olmadı bana. Şimdi maviye girdim. Her zaman giydiğim bir kalıp vardı. Alice kalıbı. Onu bir deneyeceğim bakayım. İnşallah olur. Bir tane denedim ama olmadı. Ben normalde mavide 24-25 giyiyorum ve şu an 30 ve 31 beden aldım. Bir deneyeyim bakayım. Hiçbir şey alamadan geldim. Ağlama krizi tutmuş arkadaşlar. O yüzden şimdi eve geldik. Mert kendine bir şeyler aldı. Ben yine alamadım. Neyse şimdi internetten alışveriş yapacağım. Ay, ay şu özledim. Arkadaşlar saat şu anda 11'e geliyor. Biz bebişle arabadayız. Tur atıyoruz. Ay çok kötü görünüyor şu anda. <laughs> Dün gaz problemi yaşadığımız için, ay inşallah şu müzikten telif yemem. Dün gaz problemi yaşadık. Doktora götürdük çünkü akşam 10.30'dan gece 2'ye kadar ağladı ve o ağladıkça bizim içimiz gitti. Doktor da baktı, hiçbir sıkıntısı yok. Gaz problemi var. Şu an olması çok normal. Bütün gazını çıkaramıyor dedi. O yüzden böyle çok gazlandığı zaman arabada tur attırın dedi. Uyur mışıl mışıl dedi. Bu akşam da öyle bir sıkıntı yaşayınca arabaya geldik. Tur attık. Şimdi Starbucks'tan Mert kahve alıyor. Evimize geçeceğiz yavaş yavaş. Ya da belki bir de tatlı almaya gidebiliriz. Bu bahaneyle geziyoruz. Uyudu şu an. Uyanma aşamasında acıkmış olabilir çünkü. Herkese cumartesi günden merhabalar. <laughs> Nasılım ama tam, tam annelik modundayım arkadaşlar. Bugün ilk defa bebekle tekim. Annem de kayınvalidemi de kovdum evden. <laughs> Dedim artık bana bırakın, ben bir alışayım. Çünkü ilk günden beri annemle kayınvalidem ilgileniyor. Ben pek ilgilenmiyordum. Alışamamıştım. Korkuyordum böyle altını falan bezemeye. Dünden beri kendim altını beziyorum. İşte kıyafetlerini falan değiştiriyorum. Şimdi oturma odasında uyuyor. Ben de yanına geçeceğim.
Ay, bakalım nasıl bir gün bekliyor bizi. Biraz zor uyuttum. Çünkü Mehmet uyumak istiyor arkadaşlar devamlı. O biraz bizi zorluyor. Tabii ki daha küçük yani normaldir. Bugün daha 16 günlük. Bakalım böyle yavaş yavaş birbirimize alışacağız diye düşünüyorum. Şimdi uyuyor. Kameradan bakıyorum bir yandan da. Biliyorsunuz ki bebek kamerası almıştım. Yine de kamerayı yanına kurdum. Hani mutfağa giderim, lavaboya falan giderim. Siz söyleyin, telefondan bakayım diye kamerasını kurdum. Şimdi onun yanına geçeceğim. Bir yandan da video çekmeye çalışıyorum. Ne kadar ne çekebilirim bilmiyorum ama elimden geldiğince çekiyorum. Şimdi çektiklerime bir bakacağım ve editleyeceğim. Çekebildiğim yere kadar. Oy, yoruldum. <laughs> Ya bugün saçımı yapacaktım, makyaj yapacaktım ve soru cevap videosunu çekecektim ama o artık yarına kaldı. Bugün hiç mecalim yok. Akşam şöyle güzel bir duş alırım, rahatlarım. Yarın da güzelce hazırlanırım ve videoyu çekerim diye düşünüyorum. Bayağı bir soru var. Yani ciddi anlamda çok çok soru geldi. Onları o yüzden cevaplayabildiğim kadar cevaplamak istiyorum. Ay bulanık oldu. Neyse ben şimdi geçiyorum oğluşumun yanına. Ay, bana şans dileyin. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Lohusalık depresyonuna girdim mi diyenler vardı. Girdim arkadaşlarım. Sanırım böyle 8. veya 9. günümüzdü. 2-3 günlük bir depresyon yaşadım evde. <laughs> Önüme geleni tersliyordum düşünün ki. Çünkü çok uykusuz kalmıştık. Bir de annemle ben burada kalıyoruz. Bebekle genelde annem ilgileniyor bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Ben dediğim gibi gece falan sadece emzirmek için şey yapıyorum. Ama bu akşamdan itibaren de geceleri hep ben kalkacağım. Yani öyle çok büyük bir problemimiz yok gece ama bazen tabii ki de inadı tutuyor, uyumuyor vesaire, ağlıyor. Hani uyumayı geç, uyumasın ama ağlıyor. Ağladığı zaman tabii ki biz çok üzülüyoruz. Uyanma, uyanma, uyanma. Ben gidiyorum pışpışlamaya. Pış, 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 pış.
Çocuk durmuyor ki çocuk. Çocuk çocuk. Çocuk adam. Acı ister misin çocuk adam? He? Babasının bir tanesi çat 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 çat. Babasının bir tanesi.
Arkadaşlar ben vlog başlatıyorum ama bitiremiyorum yani gerçekten. Şimdi soru cevap videosu çekeceğim ama ondan önce size bu aldığım toparlayıcı taytı göstermek istiyorum. Dünden beri üstümde. O kadar rahat ki size anlatamam. Bakar mısınız nasıl topladığına? Yani bence korseden daha rahat olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden böyle günlük hayatıma direkt sadece toparlayıcı taytımı kullanacağım. Şimdi soru cevap videosu çekeceğim. Sadece üstüm görüneceği için biraz hazırlandım.
Bakalım şimdi doğum öncesi, doğum anı ve doğum sonrası sorularını cevaplayacağım. Heyecanlıyım. Heyecan dorukta. Bebeği uyuttum. O uyuyana kadar şöyle ortalama bir saatlik bir vaktim var. Eğer erken uyanmazsa hemen o soruları cevaplamak istiyorum. İnşallah şarjım da bitmez. Neyse bundan sonra izleyeceksiniz o videoyu bu arada. Bu vlogu böyle bugün de bir devam ettireyim. Ondan sonra paylaşırız. <laughs>
Minnak uyanmaya çalışıyor. Kendini uyandırmaya çalışıyor. Bak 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 bak. <laughs> Uyandırmaya çalışırken bir daha uyuyakalıyor. <laughs> Uy, ağzını büzme lan şapşilik. Şimdi yine uyuyakaldı. Birazdan yine kendini deneyecek uyandırmayı. <laughs> Şapşal ya, tam bir şapşal. Sese bakın. Akınıyor şu an bir yandan da. Her an pırt yapabilir. Arkadaşlar bir pırt yapıyor, şok olursunuz. Büyük insan gibi ses çıkarıyor. Doktoruma sordum bugün, dedi ki <laughs> normaldir. Bir de kokulu oluyor. Dedi doktor hani normal şey yapmayın, panik yapmayın <laughs> dedi. Hayır, bu pırt yapınca birbirimize bakıyoruz. Gerçekten bu mu yaptı yoksa içimizden biri mi? Oğluşum. Gözleri açamıyor musun oğluşum? Bugün çünkü uyuyamadın doğru düzgün. Sabah bir uyandın, uyanış uyanış. Sonra 12.30'da uyudu. Şimdi saat kaç? 4'ü 20 geçiyor. Tabi arada uyandı arkadaşlarım. Emdi, altı değişti vesaire. Uyu aşkım uyu. Anne video editlesin, uyu tamam mı?